Connect Anatolia. Dünya değişiyor. İşletmeler dijitalleşiyor. Dijital fuarımıza hazır mısınız? E-fuar olabilir mi? E-fuarla ticaretinizi geliştirin. Birebir ve toplu görüşmelerle markanızı ve ürünlerinizi yabancı müşterilere tanıtın. Alıcı ve satıcı firmaları uluslararası platformumuzda bir araya getiriyoruz. Yabancı müşterilerle buluşmanın hızlı, güvenilir ve kazançlı hali. İhracat bağlantıları kurmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Sanal platformumuzda ürünlerinizi sergileyin ve firmalarınızı tanıtın. Tercüman eşliğinde B iki B görüşmelerle sizleri hedeflerinize ulaştırıyoruz. Connect Anatolia. Bir fuardan daha fazlası. Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği desteği ve TURAB Expo organizasyonuyla platformumuzda sektörünüzle ilgili müşterilere yeni nesil ticaret sistemimizle ulaşın.